Son 18 günde sizler için 72 video yaptık. Bu videolar kısa sürede 160 bin defa izlendi. Bu videoda sizlerin en çok hoşuna giden ve en çok izlenenleri derledik. Bu kalem masada düşmeden dik durabilir mi? Kalemi alıp bir plastik kabın ortasından geçirebiliriz. Ama bizim biraz daha büyük bir plastik kapağa ihtiyacımız var. Bu şekilde 10 saniye kadar dönebildi. Anneciğim, yaptığın hamur için çok teşekkür ediyorum.
Değil, sen de sağ ol, bir şey değil.
Dönme süresini daha da artırmak için annemin yaptığı hamuru kapağın kenarlarına ekliyoruz. Hamur ağırlıkları sayesinde dönme süresi 30 saniyeye kadar çıktı. Plastik kapağı büyüttükçe yaptığımız topaç daha uzun süre dönecek. Hamur parçalarını plastik kapağa yapıştırırken dengeli bir dağılıma dikkat etmeniz gerekiyor. Biz de evde bu duman halkalarından yapabilir miyiz acaba? Bıçağın ucunu ısıtıyoruz. Yoğurt kabının altında bir delik açıyoruz. Çok gergin bir hale getiriyoruz. Sonra söndürüp dumanları içerisine dolduruyoruz. Duman halkalarını tepedeki ışığa doğru gönderirseniz daha güzel gözlemleyebilirsiniz. Evde roket yapabilir miyiz? Burada ben deliği aç. Anne babalarınızın gözetiminde olan değil, 80 derece olması gerekiyor. Yüksek alkol oranı olan bir kola olması gerekiyor. Zaten fazla kullandığınız zaman çok fazla patlama oluyor. Bunu çalkalıyoruz. Bir patlayıcı buhar haline dönüşmesini sağlamak. Roketimizin kendisi bu tarafa doğru giderken içindeki bütün gazlar diğer tarafa doğru. Yani etkiye tepki. 3, 2 ve 1 diyoruz. Bakalım başarılı bir sonuç alabilecek miyiz? Beğenmeyi unutmayın. Bu kürdan diğer kürdan üzerinde yatay bir şekilde düşmeden durabilir mi? Bunu başarmak için iki tane çatal alıyorum. Çatalları şu şekilde birbirinin arasından geçiriyoruz. Arkasından çatalları kürdanın arasından geçiyoruz. Gördüğünüz gibi dengeyi sağladık. Hatta bir şişe bile kullanabiliriz. İşin sırrı ağırlık merkezi. Tamamen fizik. Bardağı ters çevireceğiz ama içindeki su dökülmeyecek. Mümkün mü? Şöyle tutmuyorsunuz. Bu şekilde tutuyorsunuz. Evet, çok az döküldü. Gayet güzel. Gayet başarılı. Bir daha. Evet, gördüğünüz gibi hiç yere dökülmedi. Ne kadar hızlı döndürürsek o kadar çok savrulma kuvveti oluşuyor. Ağırlığı dengeleyen bu kuvvet sayesinde su dökülmüyor. Bugün bir lazer ışığını suyun içine hapsedeceğiz. Plastik dikdörtgen bir kap lazım.
Tamam, vereyim hemen.
Plastik kabımıza su doldurduk. Az miktarda ayran ya da sütü suya karıştıracağız. Lazer ışığımızı bu şekilde gönderdiğimizde lazer ışığımız şu anda dışarıya çıkıyor. Hala dışarı çıkıyor, dışarı görebiliyoruz. Açıyı biraz daha artırınca artık ışığımızı suyun içinde hapsedebiliyoruz. Işığı bu şekilde hapsetme günümüzde fiber optik kablolarda kullandığımız mükemmel bir teknoloji. Üfleyerek Mehmet'i havalandırmaya çalışacağım bugün. Tepsiyle bir poşet lazım. Verebilir misin?
Hemen vereyim.
Sağlam bir poşet alıp üzerine bir tepsi, üzerine de birkaç kitap koyuyoruz. Daha sonra kitapları artırıyoruz, iyice artırıyoruz. Artık sırada Mehmet var.
Bugün hiç dokunmadan bir bozuk parayı zıplatıp dans ettireceğiz. Anne, bana bir cam şişe lazım, verebilir misin?
Tamam. Hemen vereyim.
Şişemizi 5-10 dakika buzlukta bekletmemiz lazım. Paramızı deterjanlı suya daldırıp şişenin üzerine koyuyoruz. Elimizle şişemizi ısıtıyoruz. Kapakla üzerini kapatıyoruz. Evet. Elimizin ısısıyla ısınmaya devam ediyor. Görebiliyor musunuz renkleri? Hafif hafif renkler oluşuyor. Paramız güzel dans etti. Peki gökkuşağı renklerini görebildiniz mi? Bugün size 150 milyon dolarlık bir laboratuvar olmadan havasız ortam yapacağım. BBC belgeselinde bir beyzbol topu ile birkaç tüy aynı anda serbest bırakılıyor. Maliyeti yüz milyonlarca doları bulan bu laboratuvardaki havayı boşaltmak 4 saat sürüyor. Bowling topu yerine ağır bir kitap, tüylerin yerine de hafif bir kağıt alıyoruz ve ikisini aynı anda bırakıyoruz. Kitap önce düştü ama ikisini yakın tutunca ikisi aynı anda yere düştü.
Ha şöyle yaparsak mesela
Bu defa olmuyor. Kitap yere düşerken arkasında 3-5 santimlik bir hava boşluğu oluşuyor. Biz de kağıdı onun içine koyuyoruz. Anne, ne yapıyorsun?
Duvarlar alüminyumla kaplıyorum.
Niye?
Başkaları bizi dinlemesin diye.
Şu an birileri sizi dinliyor olabilir. Peki bunu engellemek mümkün mü? Dikkatinizi çekmiştir. Genellikle asansörde telefonlarımız çekmez. Şu an Fatih annemi arıyor. Anne, telefon çalıyor mu acaba?
Evet, çalıyor.
Bir çikolatayı sarar gibi telefonumuzun her tarafını alüminyumla kapatıyoruz. Sardığım telefonu anneme verdim. Şimdi Fatih tekrar annemi de arıyor.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Alüminyumla yaptığımız metal kafes telefon sinyallerini engelledi. Bugün bir büyüteç kullanarak kamera yapacağız. Pencerenin dışı böyle görünüyor. Bize karanlık bir oda lazım. O nedenle ben duvar yerine şu kapıyı kullanacağım. Büyütecimizi kapıya yaklaştırıyoruz. Hiçbir şey göremiyoruz şu anda. Bunun bir odak noktası var. Görüntüyü görebiliyor musunuz? Nasıl? Görüntümüz net mi? Bakın, annem el sallıyor. Kameranın güzel çalışması için dışarının çok aydınlık, içerisinin ise çok karanlık olması lazım. Bu balon gibi şişmiş bir eldiven. Biz bu eldivenleri hastanelerde kullanıyoruz. Peki mikrop ya da virüsler eldivenin içerisine girebiliyor mu acaba? Uçan balonu aldığınızda havası ertesi gün yarıya iner. Balonun içerisine azıcık kimyon koyalım. Daha sonra balonumuzu şişirelim. Bir süre bekledikten sonra koklaması için Pınar Hanım'a veriyorum.
Evet, kokuyor.
Demek ki balonun üzerinde küçük delikler var. Koku molekülleri kolaylıkla bu deliklerden çıkabiliyor. İşte bu nedenle cerrahlar hastanelerde bu eldivenleri saat başı değiştiriyorlar. Bu da mikroskop altında deliklerin görüntüsü. Yaptığımız araç düz bir masada önce ileri gidip sonra geri geliyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Gerekli malzemeleri burada görüyorsunuz. Lastiği plastik kapağı kürdanla bu şekilde bağlıyoruz. Ucuca bağlanmış iki pipet yardımıyla Ağırlığı lastiğin birine bantla bağlıyoruz. Lastiğin ucunu bu şekilde çıkartıyoruz. Daha sonra lastiği pipetten kurtarıyoruz. Lastiğin diğer ucunu ikinci kapaktan geçirip bağlıyoruz. Artık deneme zamanı. İleri gönderdiğimizde lastiğe bağlı ağırlıkta bir potansiyel enerji birikiyor. Daha sonra kinetik enerjiye dönüşüyor. Bugün bir uçan daire yapacağız. Pipeti kartonun ortasındaki delikten geçirdik. Daha sonra pipeti makasla 5 parçaya kesip bantla yapıştırdık. Pipeti içinden dışarıya doğru üfleyeceğiz. Bakalım olacak mı? Kartonu havalandırmak için bunu kullandık. Topu havalandırmak için ise bir külah kullanacağız. Bakalım uçan dairemiz havalanacak mı? Olayı daha iyi anlamanız için bakın ne yaptım. Uçan dairemiz güzel olmuş mu?